İşte liderler.
Kalitenize ve markanıza güveniyorsanız bizi arayın.
İrtibat telefon sıfır beş yüz otuz dokuz iki yüz kırk dokuz yetmiş dört yetmiş beş sıfır üç yüz kırk iki iki yüz on beş on beş on dokuz.
Markada liderler.
İnşaatta liderler.
Sanayide liderler.
Gayrimenkulde liderler.
Üretimde liderler.
Farkınızı ve markanızı dünyayla paylaşmak istiyorsanız bizi arayın.
Sağlıkta liderler.
Eğitimde liderler.
Tekstilde liderler.
Sivil toplumda liderler.
Damak tadında liderler. Siz başarının sırrını bize anlatın.
Biz de dünyayla paylaşalım. İşinde lider olanlar bizi arayın. İrtibat telefon sıfır beş yüz otuz dokuz iki yüz kırk dokuz yetmiş dört yetmiş beş sıfır üç yüz kırk iki iki yüz on beş on beş on dokuz.
Alırken biz kendimiz kendimize aldığımız için bakıyoruz. Gerekirse götürüyoruz, otogarın orada teste sokturuyoruz. Artı burada yine tamircilerimiz, boyacılarımız var. Bunlarla bakıyoruz.
Başarının tek sırrı vardır, dürüstlük. Ne olursa olsun hayatta kazanacağın tek nokta dürüstlüktür. Başka hiçbir şey değil. İnsan eğer sen kendine saygı duyuyorsan bütün insanlara saygı duyuyorsun demek.
Mutlaka bu işin hani yaptıran kişinin güvenliği açısından da hastane ortamlarında ve sağlıkçılar tarafından yapılmasında fayda var. Hani bu işi yaptıracakların buna dikkat etmesini özellikle rica ediyorum.
Buradaki ferahlığı, işte sosyal aktiviteleri, donatıları gördüğü zaman fikirleri ekstra biraz daha artı yönde etkiliyoruz.
Gelen öğrencilerimize yurt gibi değil, ben bir anne, eşim Derviş Bey bir baba olarak, içerideki kalan öğrencilerimiz de kendi aileleri gibi biz öğrencilerimize aile ortamı sunma.
Biz gayrimenkulde tamamen bir bilgiye sahibiz. Ee, çalıştığımız bölgelerden alacağımız parsellerden eğimine kadar, yüz ölçümüne kadar, yani bir e, kadastro memurunun yapması gereken e, işlerin tamamını biz kendimiz ön bir görüşmede zaten bunları yapmaktayız, yapıyoruz.
Tabiri caizse bisikletle yine takas yaparız yani. Ee, biz her türlü ta- takasımız mümkündür. Yapıyoruz.
Az sonra.
İşte Liderler programımızda isminde ve mesleğinde lider olan bir konuğumuzla beraber olacağız. Operatör Doktor Recep Anlatıcı Bey ile beraberiz. Recep Bey bizlere önce kendisini sonra yaptığı işlerden bahsedecek. Merhabalar Recep.
Merhabalar. Ee, teşekkür ederim.
Öncelikle e, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Recep Anlatıcı, e, estetik plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanıyım. bin dokuz yüz doksan iki yılında ihtisasa başladım, Adana'da başladım. doksan sekizde bitirdim ve o tarihten beri de estetik plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzman olarak görev yapmaktayım. Bu süre içerisinde değişik şehirlerde çalışma imkanım oldu ve iki bin on üç yılından beri de Özel Sani Konuk Konukoğlu Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Değişik konularla uğraşıyoruz. Hem estetiklerle hem doğumsal anomalilerle, Ve veya kazalara bağlı ya bir takım travmalara bağlı yaralanmalar da bizim uğraş alanlarımız içine giriyor. Ve ayrıca e, saç ekimiyle de profesyonel olarak ilgilenmekteyim.
Uzun bir geçmişe sahipsiniz ve e, operatör doktor ünvanınızla da zaten profesyonelliğinizi anlatmaktayız e, Recep Bey. Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri uzman olarak görev yapmaktayım.
E, biliyorsunuz ki saç ekimi e, ve plastik operasyon ekip e, isteyen, uzman ekip isteyen bir operasyondur. Kaç kişilik bir ekiple çalışmaktasınız?
Saç ekimi tek kişiyle olacak bir iş değil. Mutlaka e, bu işte uzmanlaşmış ve özellikle sağlık alanıyla ilgilenen uzman bir ekip lazım. Bu da dört ya da beş kişiyle yapmaktayız.
Ee, hocam biliyorsunuz ki bu işin maalesef art niyetlileri de e, piyasada çok e, gezmekte. Siz e, operatör doktorsunuz, lisansınız var, saç ekimini uzman kadroyla yapmaktasınız. E, hangi yöntemi kullanarak saç ekimi yapıyorsunuz ve hangi yöntemi kullanarak saç ekimi yapılmalı?
Şimdi başlıca iki yöntem var. Bir daha önceki yaptığımız yöntem. E, bu nedir? Başın arka kısmından, yani ense dediğimiz bölümden bir miktar saçlı bölge kesilip cerrahi bir yöntemle alınıp onlar ince dilimler haline getirilip e, saç olmayan bölgeye ekiliyordu. Bu yöntem biraz e, arkada iz bırakması, baş, e, başın arkasında iz bırakması, biraz kanama olması nedeniyle e, çok da tercih edilmeyen bir yöntem haline geldi. Son zamanlarda ise F U E dediğimiz, yani mikromotorlarla saç kökleri tekli ya da ikişerli gruplar halinde alınıp tek tek e, saç olmayan bölgeye ekilmeye başlandı. Bunun avantajı e, arkada herhangi bir iz kalmıyor. Bu, bu yönden e, tercih edilen bir yöntem oldu.
Tabii siz aynı zamanda plastik e, uzmanı da olduğunuz için estetikle saç ekimini birleştirmiş oluyorsunuz hocam. E, biliyorsunuz ki saç ekimi e, hijyenik ortamlarda yapılması gereken, açık yaranın olduğu, antibiyoti-, e, antibakteriyellerin çok rahat kapılabildiği e, bir ortam. Hangi hijyenik ortamlarda ve hangi ortamda saç ekimi yapılmalı?
Şimdi saç ekim sonuçta cerrahi bir işlem. Nasıl ki cerrahi işlem ameliyathane ortamında yapılıyorsa bunun da aynı ortamlarda yapılması lazım. Yani steril bir ortam, e, kullanılan aletlerin steril olması gerekiyor. E, öyle hani büro ortamlarında ya da hani biz merdiven altı dediğimiz yerlerde bunun yapılmaması gerekiyor. Hem e, hastanın sağlığı açısından hem de işin kalitesi açısından bunu mutlaka ameliyathane ortamlarında ve uzman bir ekip tarafından yapılması gerekmektedir.
Yüzde yüz ya da yüzde yüz olmasa da maksimum derecede hijyenik ve steril edilmiş bir ortam olması gerekiyor değil mi hocam?
Tabii kesinlikle. Sonuçta e, Saçlı deriye bir işlem uyguluyorsunuz. Orada bir kanama oluyor. Eğer ortam steril değilse ya da sterilite kurallarına uymuyorsa hasta ya da hasta demeyelim, saç ekilen kişi oradan rahatlıkla enfeksiyon kapabilir.
Eee, az önce söylediniz merdiven altı tabir edilen yerlerde yapılmaması gereklidir diye. Eee, peki merdiven altı dediğimiz yerlerde ya da ofis ve bürolarda bu işlemi yaptırırsak ne gibi sonuçlar doğurabilir?
Şimdi saç ekimi yapılırken e, bir takım uyuş, e, yani ağrı hissetmemeniz için bir takım maddeler veriliyor. Bunlardan eğer herhangi birine karşı alerjiniz varsa, ki bu daha önceden bilinemez, e, bu ölümle bile sonuçlanabilir. Ya da ani tansiyon düşüklüğü ya da kalp ritminde bozulma gibi hani cid, hayatı ciddi şekilde tehdit eden problem.
Ani müdahaleler gerektiren,
Kesinlikle. E, şimdi siz büroda yapıyorsunuz ya da böyle hastane ortamında değilseniz hastaya nasıl müdahale edeceksiniz? Kesinlikle bunu yapamazsınız. Bu yüzden işte e, yapılan ortamda acil girişimlerin de yapılabileceği donanım mutlaka olması lazım. Bu da ancak işte hastanelerde ya da ameliyathane şartlarında mümkün oluyor.
yani herhangi gibi e, komplikasyonda müdahale edecek ortam ve cihazların olması gerek hocam. İşlem kaç saat sürmektedir ve ortalama kaç greft atmaktasınız?
Şimdi işlem hastaya göre değişmekle beraber e, ortalama yedi sekiz saat sürmekte. E, yine işte sayıya gelirsek öncelikle hastanın ekim yapılacak bölgesi belirlenir ve e, iki bin ya da üç bin kök alınıp bunlar da hadi ikişerli ikişerli gruplar dersek yaklaşık yedi sekiz bin kök ekilmiş olur.
Bir saç ortalama ne kadar süre sonra normal görüntüsünü almakta hocam?
Şimdi şöyle ekim yapılır. E, bu ekimden sonra bu saçlar bir şoka uğradığı için dökülür. Ondan sonra e, beklenir ve üçüncü aydan itibaren de asıl kalıcı olan saçlar çıkmaya başlar.
Şu anda talep ne durumda? Yurt içi ve yurt dışından nasıl reaksiyonlar almaktasınız?
Şimdi özellikle e, yaz aylarında yurt dışından çok fazla talep var. Bunun e, sebepleri ne? Artık Türkiye saç ekiminde dünyada sayılı ülkelerden biri haline geldi. Bunun da nedeni hem e, yapan kişiler bu konuda uzmanlaştılar, e, hem de maliyetler Avrupa'ya göre oldukça düşük.
Hangi yaş grubuna işlem uygulanabilir?
Şimdi on sekiz yaşından sonra hastanın genel sağlık durumu iyi ise, ki burada bir takım e, hastalık hallerinde bu yapılamaz. Örneğin bir kanama bozukluğu varsa ya da Kalp damar hastasıysa, e, ağır derecede kalp hastasıysa, çok kontrol edilemeyen e, yüksek tansiyonu varsa ya da hasta panik atak varsa, çünkü bu işlem uzun sürmekte, o zaman bunlar bunlara yapılmıyor ya da önerilmiyor. Onun dışında hasta sağlıklıysa, herhangi bir ciddi bir sağlık probleminde, kronik bir hastalığı yoksa üst yaş sınırı olmaksızın yapılabilir.
E, diyabet hastaları bu uygulamayı yaptırabilir mi?
Diyabet hastalarında şu şekilde, eğer e, diyabeti kontrol altındaysa, çok ileri yaşta değilse, ek bir böbrek problemi yoksa e, ve sigara kullanmıyorsa yapılabilir. Ama onlarda biraz daha tabii e, diyabetin ya da şeker hastalığının vücuda verdiği hasardan dolayı başarı oranı biraz daha düşük olabilir.
Ee, bunu bilerek e, başvurmaları gerekliyse bunu göze alarak başvurmaları lazım olduğunu anladık. Ee,
İşte demin de, pardon sözünüzü kestim. Demin de bahsettim, işte hastanede yapılmasının bir amacı da bu. Hasta tüm yönlerle araştırılıp öncesinde bir sağlık problemi var mı yok mu? Bunlar belirlenip buna göre yapılması lazım. Ama siz ofis ortamında yaparsanız bunların hiçbirini belirleme imkanınız yok.
hangi yaş grubuna işlem uygulanabilir hocam?
on sekiz yaşından sonra uygulanabilir.
Ee, saç dışında hangi bölgelere uygulama yapıyorsunuz?
Saç dışında özellikle e, herhangi bir sebeple hastanın kaşında bir eksilme varsa ne olabilir? Bir kaza geçirmiş olabilir. Ya da bir o bölgede bir tümör olmuş olabilir, alınmış olabilir ya da yanmış olabilir. O bölgelere e, kaş e, hani iyi kötü uysun diye oraya da yapılabilir.
Ekim yapıldıktan sonra hasta nasıl bir yöntem izlemesi gerekli?
Ekim yapıldıktan sonra biz oraya bir pansuman uyguluyoruz. E, ikinci gün ya da üçüncü gün hasta geliyor. Onları açıp onun özel şampuanlarıyla oraya bir yıkama yapılıyor. Ondan sonra arada bir kontrollere geliyor. Bakıyoruz. Ee, anal hani çok ağrı hissetmesin diye ağrı kesiciler veriyoruz. Ee, öyle çok hani hastayı yatağa düşürecek, çok böyle sıkıntıya sokacak bir işlem değil.
Ya da göz altında tutacak, göz hapsinde tutacak bir işlem değil. Ee, saç ekimi yapıldıktan sonra hastanede kalınabiliyor mu yoksa işlemden sonra evimize dönebiliyor muyuz?
Normalde hastanede yatmasına gerek yok ama yine önlem amaçlı e, hasta bir iki saat dinlendirilip tansiyonlarına bakılıp bir problem yoksa evine gönderilebilir.
Benim de kulağıma gelen bir e, olaydan bahsetmek istiyorum hocam. Halk arasında saç ekimiyle ilgili mesneti olmayan e, kulaktan dolma bilgiler e, gezmekte. E, mesela ben de bunlardan birini duymuştum. Saç ekimi yapıldıktan sonra belli bir süre sonra saç çıkıyor ve sonra hiç çıkmıyor ve e, kurak toprak gibi bir hal alıyor ve bir daha hiç saç çıkmıyor diye e, kulağımıza gelmişti bizim de. E, böyle söylemler doğru mu? İnsanlar e, birbirlerinden değil de uzmanlardan fikir alsalar daha iyi olmaz mı?
Evet, böyle halk arasında maalesef e, Hani gerçeği yansıtmayan bir takım e, söylentiler oluyor. Ama ben şu kadarını söyleyeyim. E, özellikle başın arka bölümünden alıp da usulüne uygun saç ekildiği zaman bu saç artık dökülmez. Çünkü o bölgenin saçlarının özelliği dökülmemedir. Hani etrafınızda görürsünüz. Kafanın her tarafına dökülmüştür ama arkada mutlaka saç kalır. O yüzden usulüne uygun ekim yapıldıysa o saç artık dökülmez.
Saç ekimi daha önce yaptırıp uzman kişilere yaptırmayan ya da ortamında, uygun ortamda yaptırtmayan insanlar saç tutmadığı zaman, ekilen saçın tutmadığı zaman yetkililerine gelip uygun ortamda yeniden saç ektirme imkanları var mıdır?
Tabii kesinlikle var. E, tutmayan bölümlere yeniden e, tabii saçın e, başın arka bölümündeki alan uygunsa sıkılaştırma ya da sıklaştırma yapılabilir. Özellikle bayanlarda da bu işlem uygulanabilir. Yani bayanlarda biliyoruz ki erkeklerdeki gibi değil saç dökülmesi e, seyrekleşebilir ama bunun önce sebebini araştırıp neden bu saç dökülüyor, altta yatan belli bir sebep var mı ona bakılıp o sebep ortadan kaldırıldıktan sonra eğer istenirse onlarda da sıkılaştırma yapılabilir.
Konunun başına dönecek olursak, e, siz aynı zamanda estetik plastik e, cerrahsınız. E, Biraz açar mısınız estetikte ve plastik cerrah olarak hangi operasyonları yapmaktasınız, neler yapmaktasınız?
Şimdi bizim branş biraz kapsamlı. Yani adı üzerinde estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi diye e, birkaç farklı bölümden oluşmakta. Estetik bunlardan birisi. Estetik halk arasında zaten bilinen e, bir olgu. Nedir? Mesela vücudunuzda herhangi beğenmediğiniz bir yer var. Belli bir standartlar içerisinde bu makul olan belli bir şeyler içerisinde değiştirilebilir. Örneğin nedir? Burnunuz herhangi bir nedenle şekli bozulmuştur ya da nefes alamıyorsunuzdur. İşte estetikle hem nefes almanız sağlanabilir hem de burnun şekli e, istenilen ya da istenilen demeyeyim de e, arzu edilebilen bir hale getirilebilir. Ya da yaşın verdiği bir takım hmm, deformasyonlar, bunlar e, bir miktar geriye döndürülebilir.
Deformasyon.
Örneğin nedir bunlar? Göz kapağı estetiği olabilir, yüz germe olabilir. E, ya da özellikle bayanlarda e, doğumlardan sonra oluşan e, deformasyonlar azaltılabilir. E, plastik cerrahi kısmındaysa e, bir takım doğumsal anomalilerimiz vardır bizim. Örneğin yarık dudaktır, yarık damaktır ya da çocuklar parmaklar bitişik doğar.
ya da kısa kalabilir. Bunları düzelt, düzeltiriz. E, rekonstrüktif dediğimiz Türkçe'ye işte yeniden onarım ya da yeniden yapım gibi çevirebiliriz. Örneğin bir kaza geçirdiniz, çeneniz kırıldı. İşte bunu yapan da yine biz plastik ve plastik cerrah uzmanlarıdır. Bunlarla uğraşırız. Ya da ne bileyim yandınız, açık yaralarınız oluştu. Ya da yanık sonrası e, istenmeyen bir takım izleriniz oldu. Bunların azaltılmasında e, bu gibi işlerle uğraşırız.
Uzman ve yetkili ağzı bulmuşken sormak istiyorum. Ee, izleyicilerimizi bilgilendirmek adına biliyorsunuz son dönemlerde saç ekimi ya da e, plastik operasyonlar e, medyanın da e, vasıtasıyla çok fazla gündeme geliyor. Son olarak söylemek istediğiniz, kamuya vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Şimdi daha önce de söylemiştik. Mutlaka bu işin hani e, yaptıran kişinin güvenliği açısından da hastane ortamlarında ve sağlıkçılar tarafından e, yapılmasında fayda var. E, hani bu işi yaptıracakların buna dikkat etmesini özellikle rica ediyorum.
Hocam, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler ediyoruz. Ee, ayaklarınıza, dilinize sağlık diyoruz. Evet sevgili izleyiciler, İşte Liderler programında işinde lider bir konuğumuz vardı ve bizi izlemeye devam edin.